Bu arada el değmeden hazırlanıyor bu. Gerçekten süper şartlarda hazırlanıyor, ülkemize geliyor ve bunun içinde %100 domuz salamı bu.
Ne var?
Domuz var.
<laughs> Domuz mu var?
Evet.
Sen geri zekalı mısın ya?
Niye öyle söyledin ki anlamadım ben.
<laughs> Domuz diyorsun hani biz Müslüman bir ülkedeyiz falan.
Zaten ben de elhamdülillah Müslümanım. Dodo, Dodo, Dodo dedim zaten sana baştan.
Ben tükürdüm zaten.
Yuttun, yarısı gitti onun artık, yapacak bir şey yok.
Hayır yok gitmiyor ama sen...
Senin şu anda kanına karıştı, yapacak bir şey yok yani. Şu an hop burada göbek atıyor diye domuzlar göbek atıyor.
Hayır ya. Sen bak bana var.
Sana burada zehir versem onu da mı yutacaksın?
Sen ben ağzı... Şimdi sen gör. Kimse yok mu orada ya?
Tamam, hiç herhangi bir kimse yok. Beni korkutamazsın.
Gidin şimdi.
Gidin lup diye yuttun. Cehennem ateşinde yanacaksın o zaman. Orada
Sen de yanacaksın. Sen bilerek bitirdin.
ateşi böyle yapacaklar bak.
Sen yanacaksın asıl gerizekalı. Hadi git şuradan.
Ben belki şeytanım. Şeytan buradan. Hop.
Şuradan ya <laughs> bak git.
Tamam bana niye vuruyorsun? Tamam kızım bana niye vuruyorsun? Kuvveti de arttı ha.
Ya hadi git şuradan.
Domuz yiyince öyle <laughs> oldu.
Gitsene hadi hadi. Gitsene.
Tam nereye gideyim?
Ulan git geldiğin yere.
Bunlar Ocak ayında girdik bu şeye ve bu %100 domuz sosisidir kardeşim.
Ne diyorsun abi? Yedirdin bana ya.
İnsanlar seviyor, yediriyoruz. Sen de sevdin, yedin. Açgözlülük yapmasaydın.
Abi domuz sosis olsa yer miydim ya?
Yedin ama.
Senin yüzünden geldin bana sosis dedin, tattıracağız dedin.
Bu ettiğin dua olma.
Abi benim yüzümden değil ki. Geldin yedirdin bana burada sosisi.
<laughs> Sen ne tatlı adam ya. <laughs> Şaka şaka. Kamera şakası. Dana dana sosis oğlum.
Abi ciddi misin abi?
Kıyamadım oğlum adam. Ne kadar tatlı.
Abi dedim tükürdüm bari yerim ya.
Yer misin bir tane daha? Yer misin?
Ver bana.
<laughs> Aç gözlüğe bak. Domuz oğlum bu.
Ya abi ya.
<laughs> Yok yok sana ye ye bir tane daha ye dana. Sorun yok, problem yok. Afiyet olsun.
Tamam mı?
<laughs> Evet arkadaşlar, videoyu izlediniz ve nasıl panik olduklarını gördünüz. Ne var dedim oğlum, alt